Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir oyun içi inceleme bölümüne hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlere farklı bir oyun videosu atmıştım. Peki bugün ne yapacağız? Bugün sizlere gerçekten güzel bir oyun içi inceleme bölümü sunmaya çalışacağım. Ne yapacağız arkadaşlar? Tek bir asker basımı yapmadan etraftaki tüm devletleri onlara gel bize katıl diyerek topraklarımıza katmaya çalışacağız. Ama kesinlikle tek bir asker kullanmadan bakın. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Biliyorsunuz ki her 500 beğeni de yeni içerikte karşınıza gelmeye çalışıyorum dostlar. Ve aynı şekilde açıklama kısmında da Twitch sayfamızı ekledim. Oradan beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi isterseniz yavaşça oyunumuza başlayalım. Öncelik olarak buradan Letonya'yı kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki 39 milyon 401 bin nüfusumuz varken 10 milyon 927 bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum dostlar. Daha sonrasında buradan devlet vergilerimizi, mallarımızı ve yatırımlarımızı hemen ayarlayalım. Sonrasında ise gelin şu teknoloji puanlarına bir el atalım dostlar. Şimdi biz bir Türkiye olduğumuz için ve ilişkilere önem vereceğimiz için öncelik olarak bizim karşımızdaki devletin ekonomisiyle aynı olmamız gerekiyor dostlar. Yani ekonomik değeri olarak. O yüzden ekonomisine buradan 20 tane vereceğim. Şu şekilde 20 tane abanalım. Aynı şekilde nüfus artışımıza 10 tane veriyorum ki nüfusumuz hızlı bir şekilde artsın. Ve Türkiye'de yaşadığımız için de vergi gelirine 10 tane vereceğim dostlar. Burada geri kalanı ordu bakımında dediğim gibi hiçbir şekilde verim yapmayacağım dostlar. Ta ki üretim gelirini abana kadar. Güzel. Dışarıya satış falan yaparız. Bu bizim için açımızdan güzel olabilir. Senaryo bu arada dünkü sizlere tanıttım. 2025-2022 senaryosu dostlar. Görüyorsunuz ki yine yüksek ilişkiler gelmiş durumda. Abhazya, Azerbaycan, Gürcistan, Ukrayna, Bulgaristan, Polonya, Türkiye, Almanya gibi birçok yerler var. Kendi kendimizin dostuyuz bu arada. Diplomasi senaryosuna hoş geldin. Diplomasi senaryosu dememizin bir sebebi var. Sadece ilişkiler ve diplomasi yaparak topraklarını büyütebilirsin ama tarih düşmanlarını yok etmek sana kalmış. Tarih düşman derken hangisinden bahsediyor? Ermenistan'dan arkadaşlar. İstersen bunu diyor yok edebilirsin diyor. Bakın zaten bize karşı görüşü de kötü kendisinin. Harika diyorum. Şimdi öncelik olarak bize herhangi bir vasal isteği yollayan devlet var mı? Şöyle bakmak istiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz ki Azerbaycan ittifakımıza katılmak istiyor. Gürcistan, Ukrayna, Bulgaristan, Avusturya gibi birçok devlet bizim de yanımızda olmak istiyor. Ben bunları şu şekilde kabul edeceğim arkadaşlar. Bakın <laughs> Türkiye, Azerbaycan, Gürcistan. İsmimi değiştirdiğim anda gidecekler bu arada hepsi. Kabul et diyorum. Bir de şu kaldı. Bunu da kabul ediyorum aynı şekilde. Sonrasında diplomasiden direkt olarak hükümet biçimimizi karma yönetime değiştirelim arkadaşlar. Çünkü içimizde birden fazla devlet var ve bizim karma yönetimde kalmamız daha doğru olacaktır. Şu an için devletimizin tipi bayağı bir değişti. İsmimizi de hemen değiştireceğim, merak etmeyin dostlar. Şimdi buraya tıklıyorum. Hemen ismimizi normal Türkiye Birleşmiş Milletler'e çevirmem gerekecek dostlar. Gerçekçi açıdan oynadığımız için daha sınırımızdaki birçok devlete katılmamız lazım. Türkiye Birleşmiş, şu şekilde Birleşmiş Federal yok. Türkiye Birleşmiş Devletler yazacağım ya. Devletleri. Güzel. İsmi bu şekilde kalabilir. İsmim yine yamuldu görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen rengimizi şuradan bir kızıla boyayalım.
Tamam, ismim böyle kalabilir arkadaşlar. Güzel. Şimdi birkaç devlet daha bana ilişki yollayan falan var mı? Şöyle mallarımızı hemen yeniden ayarlayalım. Devletimizin haliyle karma yönetime geçtiği için tipi falan her şey değişti dostlar. Elimde halihazırda para olduğu için ben hükümet biçimimi yine değiştirebilirim açıkçası. Buradan ben teknolojiye yöneleceğim. Çünkü teknolojiden bayağı bir yükselebilirim açıkçası. Abi ismim yine değişti ya. Vergiler, mallar ve yatırımlar hemen ayarlayalım. Güzel. Günlük bize 598.000 dukat gelecek görüyorsunuz ki dostlar. Bunları da bu şekilde ayarladığımıza göre ismimizi hemen yeniden düzenlememiz gerekecek. Kusura bakmayın dostlar. Yani teknolojiye geçtiğimizden dolayı. Bu arada bu Bloody Europe modunda hiçbir şekilde birleşme teklifi yollayıp sonrasında hükümet biçiminizi değiştirip kendi yine öz bayrağınıza dönemiyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun, adamlar ona bile çözüm bulmuşlar. Türkiye Birleşmiş Milletleri'ne geri döndüm. Güzel, her şeyimiz ayarlanmış durumda. Bayrağımızın rengi de şu şekilde değiştirebilirsem eğer güzel olacaktır benim açımdan. Onu da yaptım dostlar. Güzel. Şimdi etraftaki devletlere şöyle teker teker bir bakalım. Mesela İran beni seviyor. İlişki geliştir. Irak beni sevmiyor. Bunda şu an için yönelmeye bile gerek yok. Bak bu adam Ukrayna'yı aldığım için biraz sinirli olabilir. Çünkü sınırına yerleştim dostlar. Yunanistan beni sevmiyor. Bunlar benim zaten tarihi rival'ım. İlişki geliştireceğim. Romanya ile de aynı şekilde ilişki geliştiriyorum. Ermenistan'ı yok edeceğim bu arada. Çünkü bunlar benim dediğim gibi tarihi düşmanlarım arkadaşlar. O yüzden onları almak benim boynumun borcu kardeşim. Hemen şuraya bir yönelelim. Teknoloji 18 adet teknoloji puanı geldi. 15 tane buna vereceğim. Vergi gelirine aynı şekilde 20 tane vereceğim. Şu şekilde 2 tane daha gelsin. Oha. Buna veriyorum aynı şekilde. Askeriye hiçbir şekilde önem vermeyeceğim. Güzel. Şimdi hocam Ermenistan'ı bir topraklarıma katabilir miyim? Ki zaten bu sınırda bayağı askerim varmış. Ya zaten senaryonun yapımcısı da bize öyle dedi. İstersen dedi tarihi rival'ların topraklarına katabilirsin dedi. Biz de aynı mantığı kullanarak hepsini alacağız. Merak etmeyin dostlar. Ben sınıra bayağı bir asker basayım. Zaten ordu bakımında da pek fazla önem vermediğimiz için en fazla bu kadar askerle girebilirim dostlar. Diplomasi savaş ilan et. 605.000 ekonomisi varmış kendisinin. Bana bayağı bir günlük gelir getirecek bu adam. Ermenistan. Ermenistan'ı yok edip etmediğini bilmesek de umarım yok etmişsindir. Umarım. Aa, <laughs> bak bak görüyor musun? Event'e bak, gönderme yapıyor bize arkadaşlar. Hemen askerlerimizi geri çekelim ve buradaki barışımızı yapalım. Oyunu 2 FPS oynuyor gözüküyorum ya. Saçmalık. Size 60 FPS'te video çekiyorum ben. 10 adet daha teknoloji puanı geldi. Onu da takas ticarete falan vereceğim. Şimdi ben İran'la ilişki geliştiriyordum en son. Şöyle bir yandan kontrol. Oo, artı 33 olmuşuz. Güzel. Ben sana biraz da armağandan para göndereyim kardeşim. Al sana tüm paramı yolluyorum. Beni umarım seversin.
İlişki geliştirmeye devam. İran'ı önce topraklarımıza katacağız birleşerek. Kendisi dediğim gibi çok güçlü bir devlet ve onu istiyorum arkadaşlar. Tabii şöyle baktığımız anda tek İran ve Sırbistan'a önem vermişiz arkadaşlar. İlişki geliştirmeyi devam ettirebilirim. Devam ettireceğim bu adamla. Şöyle ben bir birlik oluştur dediğimde gelmiyorsun. Peki ittifaklık teklif ettiğimde geliyorsun. Daha sonrasında yine ilişki geliştirmeye devam edeceğim. Asimilasyonu yapalım. 2 tane asimilasyon kalmış. Onları bitirelim. Çünkü Ermenistan'ın topraklarıydı. Sırbistan'a yeniden tıklıyorum arkadaşlar ve aynı şekilde bu abimize de ilişki geliştirelim de sıkıntı çıkmasın. Gel abi gel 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 gel. Hepsini alıyorsun. Şu şekilde bakıyorum. Birlik kur. Hala reddediyor. Devam. Pes etmek yok arkadaşlar. Pes ettiğimiz takdirde onlar çok sevinecektir. Birlik oluştur. Bak, ittifak kur. Tamam, ittifakımızı ilan ettik. Şimdi ilişki geliştirmeye devam ediyoruz. Biraz da para verirsem, artı 100 ilişkinin üzerine çıkabilirsem eğer, bu adam %100 yanımıza gelecektir dostlar. Şöyle bakıyorum, Sırbistan'da görüyorsunuz ilişkilerimiz 88, bayağı hızlı bir şekilde artıyor. Ben buna biraz daha banarak daha da hızlı arttırmak istiyorum. Romanya eksi 3'ten aşağı düşmüş. Çok güzel. Bakın burada da Türkiye Birleşmiş Milletleri var. Bununla ilişkimizi geliştirelim. Aa, Almanya beni seviyor. Fransızlar beni sevmiyor. Eksi 31. İlişki geliştir. Almanları yanımda istesem daha iyi olabilir açıkçası bizim açımızdan. Şu şekilde ilişkilerimizi geliştirelim. Bu benim biraz çok fazla ilişki hakkında konuşacağım arkadaşlar. Evet abi hala yanımıza çağıramadım. Acaba sınırlarına gelip onu tehdit mi etsem, ne yapsam? Şu şekilde bir daha bakıyorum. Abiyle ilişki geliştiremiyoruz. Kendisi beni mühürlemiş. Abi diyorum devletlere. Devam abi. Sonuna kadar devam. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz, bunu da göreceğiz bu sayede. Şimdi ben diplomasiyi kapatıp sağ üstten oyunumuzu bir hızlandıralım hocam. Daha çok event gelecek mi bilmiyorum ama yine de biz oyunumuzu hızlandıralım. Biraz diplomasi yönünde uğraşalım. Şöyle yeniden bakıyorum. Araştırmaya önem ver. Ben Almanya üzerindeki ittifaklık şeyimi kullanmak istiyorum arkadaşlar. Almanya biz gelir gelmez savaşa çağırıyor. Tabii ki de hayır, gelmeyeceğim. Rusya ile de aynı şekilde savaşa girdi Almanya. Kaybettin kanka ya. Benim ekonomi kaç bu arada? 24.000 olmuş. Milyon olmuş. Maşallah. Bak. Gel birlik kuralım. Bana katıl. Beraber gireriz ya. Bir savaşa katıl. Ben katılmayacağım. Abi bunlar da savaşa girdi lan. Abi al işte diplomasi serimizin burada sonu. Rusya ile savaşa çağırıyorlar bizi. Ne yapacak? Yapacak bir şey yok.
Biz de basalım o zaman. Almanya'yı yalnız bırakmayacağız arkadaşlar. Belki o savaşa biz de girersek. Şu an savaşa girmediğim için haliyle Rusya sınırımda asker basıyor sadece. Ya da sınır asker de biriktiriyor olabilir. Çünkü görüyorsunuz arkadaşlar, bizim topraklara girmek için önce benim de savaşta olması lazım. Ta ki biz öyle bir şey engelleyene kadar. Ben sınırımda sadece korkutmak amaçlı asker basacağım. Bunu da ittifakıma alıyorum. Herkes ittifakıma. Şöyle bas bak. Ben şimdi savaşta olmadığım için bence benim birliğime katılırsın kardeşim. Diplomasi puanları 1.2.2'ye gidiyor. Ulan ne olur. Niye reddediyorsun ki? Böyle devam edeceğim asker basma. Almanya zaten bizim ittifakımızda. Seni ben alacağım yani. Bir devlet artık alabilir miyim hocam? Teşekkür ederim şimdiden. Yeter yani. İkinci sıraya çıktım bu arada. Niye? Geri 1'e düştüm. Gene 2 oldum. Bir de kim var? Hindistan var. Hindistan bizi geçmeye çalışıyor sürekli olarak. 15 buna. 10 tane buna. Bir tane Metali'ye vereceğim. Yeniden şansımızı deneyelim. Kendisi savaşa girdim Madagaskar'la. Barış yapmakta zorlayabiliyor muyum diyecektim. Hayır, öyle bir şey seçeneğim yok. Armağan gönder yapacağım. Beni çok seven devletleri şöyle görebiliyor muyum acaba? Bir bakabilir miyiz? Heh, buradan görebiliriz. Beni çok seven devletler bunlar arkadaşlar. Portekiz mesela beni seviyormuş. İttifak teklif et. Oğlum aklıma yeni içerikler geliyor ya. Endonezya. Bak yollasam kabul etmiyorsun ama bu ne lan, ne tatlı adam bu. Ben gelmiyorum kardeşim. İttifakın lideri benim zaten. İstediğim ittifaktan kovarım, istediğim ittifakı alırım kardeşim. Bu kadar basit. Kendi kendime NATO kuruyorum görüyorsunuz ki. Vietnam. Az daha uğraşırsak yanımıza alabiliriz dostlar. Of, birlik kurmayacak mıyız? Savaşta olduğum için gelmiyor musunuz yani? Sen gelirsin ya. Sen gelmedin. Beni şöyle çok seven Almanya var. Birlik oluştur. Abi kabul et artık ya lütfen ya. 2 tane teknoloji puanı gelmiş. Evet arkadaşlar, <laughs> diplomasi serisi bu kadardı galiba. Sırf savaşa katılmadım ama savaşta ittifakında bulunduğum için adamlar gelmiyor. Yapacak bir şey yok. Sen niye gelmedin?
İspanya. Oo, İspanya beni niye bu kadar çok seviyor lan? E gel o zaman. Çok güzel. Yani 4 tane devleti birleşerek topraklarımızı aldık. Geri kalanını alamıyorum. Bilmiyorum. Bloody Avrupa modunda mı böyle yoksa normalde de mi böyle? Ama ben yapan gördüm yani, çok gördüm. Devam edelim. Bir sonuna kadar bir gidelim bakalım. Böyle bakıyorum. Amerika abim ne yapıyor? Dünyayı sürekli kurtaran Amerika abim. O da sonunda Meksika ile yine savaşa girmiş arkadaşlar. Kendisi 3. sırada. Amerikan filmlerinde dünya sürekli olarak Amerika tarafında kurtarılır ama şu an dünyada büyük bir savaş vardır ve Amerika kılını bile oynatmaz. Ve gider der ki seni kınıyorum. Ya sen birleşeceksin benimle ya. Sen benimle birleşmen lazım kardeşim. Benden başka dostum var mı? Yok. Evet. Fransa ile savaşa da girdi Almanya. Arkadaşlar senaryo naneyi yedi. Boris Johnson abim. Herkes dünya savaşı başladı lan. Lan senaryo oynayacaktık. Dünya savaşı başladı değil mi? Biz bir bekleyelim. Romanya abim asallaştırma teklif et. Vasalım oldu mu? Yok, olmadı. Benim birliğime katıl. Benim ben var ya. Evet arkadaşlar, en fazla 3 tane devlet aldık kendimizce. Bağımsızlığını garanti etmeyi kabul etmiş. Zaten kabul edersin kardeşim. Senin topraklarına herhangi bir tehlike girdiği zaman ben direkt yardıma gireceğim. Başka bir seçeneğin var mı? Bakayım. Yok arkadaşlar, bu adam reddediyor. Neyse, böyle kocaman bir şey kurdum görüyorsunuz ki. Bu tür videoların devamı için aşağıdan kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Biliyorsunuz ki sizler birlikte 40.000 aboneye doğru gidiyoruz. 40.000'den sonraki hedefimiz 50.000 olacak. 50.000'den sonra inşallah ver elini 100.000 arkadaşlar. Şimdi kendinize çok iyi bakın diyelim. Açıklama kısmında mevcut olan senaryoları web sitemize giderek her şeye bakabilirsiniz aynı şekilde. Web sitemizde dolu dolu senaryolar paylaşıyoruz. Dün bir bakımdaydı. Artık bugün bakım falan yok. İstediğiniz senaryo girip indirip oynayabilirsiniz dostlar. Aynı şekilde açıklama kısmından da Twitch sayfamdan beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdilik kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay.